En son dersi de öyle söylemiştik ama şöyle: Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakki liyuzhirahu aled-dini kullih ve kefe billahi şehîdâ. Allah Azze ve Celle peygamberiyle alakalı çok mühim bir noktaya işaret ediyor. Ve buyuruyor: Huvellezî ersele, biz onu gönderdik. Nasıl gönderdik? Huvellezî ersele rasûle, biz o Resulü gönderdik. Nasıl gönderdik? Biz o Resulü gönderdik. Nasıl gönderdik? Bil huda, hidayet üzerine. Yani bu birincisi şu manaya gelir. Size gelen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sıradan bir insan değildir. Çarşıdan, pazardan, alışveriş merkezinden, dernekten, vakıftan gelen bir adam değildir. Bil huda, hidayetle gelmiştir. Hidayet üzerinedir. Yani Allah'ın yolundadır. Niye? Huvellezî ersele. Çünkü onu Allah gönderdi. Yani sıradan bir yerden gelmiş olsa şüphelenirsin. Hayır, ama bu Allah'tan geldi. Bu kitap da Allah'tan geldi. Bu da hidayet üzeredir. Hakiki manada Allah'tan gelen şeyler hidayet üzeredir. İstikamet üzeredir. Bundan şüphe etmeyin. Bir ikinci manada nedir? Hidayet üzerine gelmiştir ve insanlara hidayeti anlatır, insanları hidayete davet eder. Yani Resul tek başına gelmiş, ya ben dinimi yaşarım, bana ne başkasından demez. Bil huda, hidayetle gelmiştir ama bu hidayeti başkalarına da anlatmak, başkalarına da yaymak için gelmiştir. Dolayısıyla bir mümin eğer ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmetindenim diyor ise bu mümin ya kardeşim ben dinimi yaşarım, başkasından bana ne diyemez. Eğer Resulü takip ediyorsa, Resul'e uyduğunu beyan ve iddia ediyorsa. Ama şunu diyorsa adam, ya tamam ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetindeyim ama ben sadece onun ümmetindeyim, gerisine karışmam. Bu adamın durumu tehlikeli, gidiş tehlikeli. Tehlikeden salim olmak için Hazreti Peygamber'e tabi olmak lazım. Hazreti Peygamber'e tabi olmak bilhuda vasfını gerektirir. Yani Peygamber hidayet üzere gelmişti. Bizim yaratılıştan fıtrat gereği hidayet üzerine olmamız mümkündür. Fakat sonradan çevrenin baskısıyla, çevrenin etkisiyle, anne babanın yetiştirmesiyle değişebiliriz, yanılabiliriz, yamulabiliriz. Bununla birlikte elhamdülillah gördüğümüz, bildiğimiz kadarıyla şu anda hidayet üzereyiz. Allah tekrar bize o güzelliği nasip etti. Öyleyse Hidayeti açıklamak, hidayeti beyan etmek ve insanlara duyurmak durumundayız. İşte şuradaki çalışma budur. Yani burada en ufak bir emeği geçen, temizlik için, aidat için, lambaları yakmak için, kapıyı açmak için, çayı demlemek için en ufak bir hizmeti geçen arkadaşın bu manada burada payı vardır, sevabı vardır, sadaka mahiyetinde ecri vardır. Devamla şöyle buyuruyor Allah Azze ve Celle: Bil huda ve dinil hak liyuzrahu ale dini kulli. Yani peygamberini Allah hidayet üzerine göndermiştir ve peygamberle birlikte gönderdiği, peygamberin tebliğ ile görevli olduğu bu hak din diğer bütün dinlerin üzerine galebe çalacaktır. Liyuzhirahu. Yani Allah Azze ve Celle burada liyuzhirahu derken kendi hak dininin diğer bütün dinlere galip geleceğini söylüyor. Peki İslam hak din ise diğer tırnak içinde dinler o zaman batıl mı? Arkadaşlar dinler iki şekilde batıl olur. Bir, önce hidayet üzere gelmiştir. Sonra tabileri onu Tevrat'ta olduğu gibi, İncil'de olduğu gibi tahrip tağşiş ederler. Aslını bozarlar, yeni şeyler sokuştururlar. Böylece bu din batıl bir dine dönüşmüş olur. İki, batıl dinin başka bir şekli nasıl olur? İki, özellikle insanların kendi akıllarından uydurdukları ve adına din demeseler de din gibi bir hayat felsefesi haline gelen tüm anlayışlar bu manada batıl dindir ve bu sebeple de Allah Azze ve Celle'nin hak dininin yanında bir dindir ama batıl dindir. Diyeceksiniz ki nasıl? Mesela eğer bir komünist, yani komünizme inandığını, komünist felsefeye inandığını söyleyen bir insan alışverişinde, evlilik hayatında, çocukları yetiştirmesinde nüfuz edebiliyorsa, yemesinde, içmesinde komünist felsefe dairesinde hareket ediyorsa o komünizm dinidir. Yine bir insan seküler bir hayatı tercih etmişse, laiklik üzerine yaşamaya and içmişse ve bütün hayatını o doğrultuda hesaplayıp o doğrultuda devam ettiriyorsa bu da laiklik veya sekülerizm dinidir. Yani laiklik ve sekülerizm farklı şeyler ama şimdi o detaya girmeyeyim. Demek istediğim nokta şu: Batıl dinden kastedilen şey insanların uğruna hayatlarını verdikleri, o uğurda hayatlarını şekillendirdikleri her şeydir. Öyleyse burada bir başka şey daha çıkıyor. Bize, size, müminlere. Ha, biz eğer İslam'ı hayatımızın her anına nakşetmezsek, İslam'ı hayatın her anında acaba benim şu andaki durumuma uyuyor mu, uymuyor mu diye mihenk taşı haline getirmezsek, o zaman biz demek ki bu dine hakkıyla iman etmiyoruz. Bunu söylerken şunu kastetmiyorum. Bir adam yaşadığı hayatı dinine uyduruyorsa gavur olmuştur. Bu değil. Bu cehalettir. Farklı bir şey. Ama şuradaki insanlar, okuyan insanlar, dinleyen insanlar, bir şey öğrenmeye meraklı olan insanlar eğer bu dindir diyorsa İslam için, bu dindir diyorsa o halde bu dini hayatının her anına nakşetmeli. Öyle ki dışarıdan birisi baktığında ha bu adam demek ki Müslüman diyebilmeli. Şimdi namazda biliyorsunuz büyük bir iş yaparsanız, yani namaza uymayan, namazın dışında gibi sizi gösteren bir iş yaparsanız buna ameli kesir derler, namazı bozar. Yani siz namazdasınızdır, niyet etmişsinizdir, tekbir almışsınızdır, abdestiniz vardır, kıbleye dönüksünüzdür, setre avretiniz vardır. Fakat namazda öyle bir hareket yapıyorsunuzdur ki bu hareket fıkhın tabiriyle ameli kesir denilen cinsten olduğu için namazı bozar. Mesela buna bir örnek, Hanefi fıkhına göre söylüyorum. Namazın içinde bir iş yapıyorsunuz. Bu yaptığınız iş dışarıdan bakan birisi tarafından bu adam namazda değildir, olsa bu işi yapmaz şeklinde yorumlanıyorsa o zaman bu namazı bozar. Ya benim abdestim var, kıbleye döndüm, setre avretim var, niyet ettim, imama uydum. Hiçbirisi geçerli değil. Mesela hemen aklıma geldiği için namazda baktınız ki saat durmuş. Saati çıkarttınız, ayarlıyorsunuz şeye bakarak, şuradaki saate bakarak ayarlıyorsunuz. Bu esnada Ahmet dışarıdan geliyor. Diyor ki ya bu adam tam duvardaki saate bakıyor, kolundaki saate bakıyor. Ayarlama yapıyorsa, sonra da bunu tekrar koluna takıyorsa bu adam demek ki namazda değil. Namazı bitirdikten sonra abi sen namaz kılmıyor muydun? E kılıyordum. Ya saatle oynuyordun, olsun ben namazdaydım. Dediğinde bu namazı nasıl geçerli değilse, namaz bozulursa işte ben müminim diyen bir insanın İslam'ın temel umdelerini ihlal edecek şekilde bir hayat tarzı sürmesinin akıbetini siz hayal edin, siz hesap edin. Ben fetva vermiyorum, kimseyi aforoz etmiyorum ama tekrar söylüyorum, bir adam ben Müslümanım diyorsa, Beş vakit namazını kılıyorsa, imkanı var olduğunda hacca gidiyorsa, Ramazan geldiğinde orucunu tutuyorsa ama işin ekonomik boyutunda, işin sosyal boyutunda, işin ailevi boyutunda İslam'ın temel umdelerini rahatça çiğneyebiliyorsa, cahillikten değil bakın, bildiği halde rahatça çiğneyebiliyorsa bu adamın Müslümanlığı namaz kılarken ameli kesir yapan adamın namazı gibidir. Kendine göre namaz olmuştur ama fıkha göre olmamıştır. Buna dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Resulünü gönderdi. Nasıl gönderdi? Hidayet üzere gönderdi. Nasıl gönderdi? Hak dinle gönderdi. Hak dinle göndermesi yetmiyor. O din diğer bütün batıl dinlere galebe çalacak. O zaman bize burada şu netice de çıkıyor arkadaşlar. Biz eğer Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti isek, ki öyleyiz elhamdülillah, Allah'ın kulu, Resul'ün ümmeti isek, bu din peygambere nasıl geldiyse aynı şeyden biz de mesulsek, bizim de yapacağımız en büyük çalışmalardan birisi bu dini diğer batıl dinlere üstün kılmaktır. Nasıl? Bir, kendimiz yaşayarak. Önce bunu kendimiz yaşayacağız. İki, etrafımıza anlatarak. Ama temel mesele hal lisanı yaşamak. Sonra kal lisanı anlatmak. Her ikisi de birbirini tamamlayan şeyler. Ve Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve kefâ billahi şehide. Allah bunlara şahittir ve şahit olarak Allah yeter. Niye Allah Azze ve Celle böyle bir sonla bitirmiş ayet-i kerimeyi? Ayet-i kerime bir iddia taşıyor. Ne o? Biz Resulü gönderdik. Nasıl gönderdik veya nasıl gönderdin? Hidayet üzere ve o hak dinle geldi. O hak din bütün, bütün batıl dinlerin üstüne çıkacak, çıkmalı. Hemen burada şu soruyu sorarız. Bir, bu gönderdiğinin senin gönderdiğin olduğunu nereden bilelim? İki, diyelim ki senin gönderdiğin, bunun hidayet üzere olduğunu nereden bilelim? Üç, diyelim ki hidayet üzere sen gönderdin ama bu gönderdiğinin hak din olduğunu nereden bilelim? Dört, bu hak dinin diğer dinlere galebe çalması gerektiğini nereden bilelim? Kefe billahi şehide. Allah şahit olarak yeter. Siz şahit olun olmayın. Siz inanın inanmayın. Allah inanıyor, bitti. Allah kendisini amiyane tabirle ortaya atıyor. Ben garantiyim diyor, ben şahidim diyor. Ya Allah şahit olduktan sonra kime ne düşer? Bu çerçevede bu ayet-i kerimeyi böyle anlayacağız, böyle bitireceğiz. Ve 29. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah. Ya bu Muhammedun Resulullah'la giriş neredeyse kafirlere kafasına küt diye tokmakla vurmaya benziyor. Neden? Biliyorsunuz Fetih Suresini bize anlatırken Fethin iki şeye işaret ettiğini söylemiştik. Bir, Hudeybiye musalahası, iki, Mekke fethi. Kimileri bunu Hayber'e kadar uzatır. Hayber'in fethine kadar uzatır. Allah alem, belki o da vardır. Çünkü tek başına şudur budur deme imkanı olmayabilir. Ama mesele şu arkadaşlar, hatırlayın. Hudeybiye musalahası yapılırken Hazreti Peygamber söze başlarken demişti ki Muhammedun Resulullah. Onlar da ne dediler? Bir dakika. Biz senin Allah'ın Resulü olduğuna inanmıyoruz ki. İnansak zaten burada senden kavga etmeyiz. Ne yazacağız biz buraya? Abdullah'ın oğlu Muhammed yaz. Hazreti Ali buna şiddetle tepki gösterdi ama Hazreti Peygamber nasıl söylüyorsa öyle yazın dedi. Burada dikkat edin. Bir önceki ayet-i kerime ne? Kefe billahi şehide diye biten 28. ayet. Burada ne diyor Allah Azze ve Celle? Muhammedun Resulullah. Bitirirken dedi ki Allah bütün bunlara şahit olarak yeter. Burada da onun devamı Muhammed Allah'ın Resulüdür. Peygamberin şahitliği yeter buna. İşte Allah'ın şahitliği yeter. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın. Ve bu ayet-i kerimeye, yani 29. ayet-i kerimeye teşmil ederek şunu söyleyeceğiz. Bir kere Hazreti Allah peygamberini diğer gavurların inatlarına rağmen peygamberdir diye tasdik ediyor ve diyor ki bu Allah'ın peygamberidir. Muhammed Resul'dür. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Sonra Bismillahirrahmanirrahim. Bu yetmiyor. Allah Azze ve Celle peygamberini tebşir ettiği gibi, peygamberini müjdelediği, tabiri caizse damgaladığı gibi Muhammedun Resulullah diye sıra bize geliyor, size geliyor. Allah Azze ve Celle bu fetih çerçevesinde bizleri de tabiri caizse müjdeye gark ediyor, müjdeye boğuyor. Nasıl? Resulullah, nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, o peygamberle birlikte olanlar var ya, ha ashabtan bahsediyor, biz değil. Hayır. Eğer öyle olsa Kur'an çağlar üstü, zamanlar üstü, mekanlar üstü olmaz. Ha bu peygamberle ashabtan bahsediyor, biz bağlamaz deriz. Veya bu müjde bizimle alakalı değil deriz. Hayır. Eğer siz bu kitaba inanıyorsanız, elhamdülillah onun için buradasınız. Eğer siz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olmakla şeref duyuyorsanız elhamdülillah, siz de onunla birliktesiniz.
Sahabi diyor ya, ya Resulallah diyor, ben çok fazla amelim yok. Çok fazla amelimden dolayı cennete gideceğime inanmıyorum. Ne yapayım? Ama şunu da söylüyor tabii. Ama sizi çok seviyorum. Hazreti Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber. Yani burası elhamdülillah öyle bir topluluk değil de bir topluluğa gidin. 50 tane adam var. Hiçbirisinden haz etmiyorsunuz. Kafanızda bir arkadaş var. Sevdiğiniz bir arkadaş ama orada yok. Siz hep onu düşünüyorsunuz. Şimdi siz belki sureta, şekil olarak o kerih gördüğünüz kalabalığın içindesiniz ama manen, ruhen sevdiğiniz arkadaşınızın yanındasınız. Şimdi burada da Allah Azze ve Celle وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ derken, yani o peygamberle birlikte olanlar derken elbette en önce sahabi ama ondan sonra sizler, bizler. Nereden çıktı? Biz onları seviyoruz. Hem Resulü seviyoruz, hem Resul'ün arkadaşlarını seviyoruz. Öyleyse biz onlarla birlikte olanlarız. Böyle olunca bize ayrı bir yükümlülük geliyor. Şimdi oraya geleceğiz. Yani nimet külfet dengesi denilen bir şey var ya, ne kadar nimet o kadar külfet veya ne kadar külfet o kadar nimet. Aksi zaten dengesizlik olur, adaletsizlik olur. Şimdi burada da Allah Azze ve Celle eğer siz ashab gibi vellezine ma'ahu onunla birlikte olanlar safındaysanız bundan sonra olacaklara, bundan sonra geleceklere dikkat edin, bu vasıfları kazanın. Öyle ya, cennete girerken ben sahabe gibiydim ya Resulallah, seni çok seviyordum. Ama zor işler olunca ya Resulallah, ya Resulallah veya Allah'ım bu zamanda böyle şeyler mi olur? Hayır. Allah Azze ve Celle bizatihi kendisi beyan buyurmuyor mu? Sizden öncekilerin başlarına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete girivereceğinizi mi zannettiniz? O sahabe içindi. Ha, oraya gelince sahabe için, buraya gelince benim için. Hayır. O da sahabe için, bu da sahabe için, bu da bizim için, bu da sahabe için, bu da gelecek bütün nesiller için. Tekrar söylüyorum. Aksi halde Kur'an'ın çağlar üstü, mekanlar üstü sıfatı olmaz idi. Bakın Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ o peygamberle birlikte olanlar eşiddâ'u alel küffâr. Ha, kafirlere karşı şiddetlidirler. Eşitte çok şiddetli manasına. Bu şu demek değil. Caddede yürüyorsun, bir gavur var karşıdan geliyor. Adamı tuttun, boğdun, öldürdün. Ya bu değil. Yani şiddetli olacaktık. Şiddetli olmak demek şu demek. Gücün, kuvvetin yerinde olacak. İtikadın, amelin yerinde olacak. Şu demek değil yani. Ya bu adam karşıdan gelen Yahudi veya Hristiyan sizi gördüğünde ya bu adam Müslüman geçiniyor, Müslümanların safında yer alıyor ama beş para etmez. İslam'la hiçbir alakası yok. Veya ya namaz yok, niyaz yok, hiçbir şey yok. İtikat yok, amel yok. Böyle değil.
Bir kere karşıdaki muhatap sizin iman ve amel hususunda çok hassas olduğunuzu bilecek. Çok hassas olduğunuzu bildiği için de sizinle bir ortamda veya sizin duyabileceğiniz, sizin erişebileceğiniz bir ortamda sizin inancınıza, sizin amelinize laf edemeyecek. Çünkü ettiği zaman sizin eşit de tavrınızın ortaya çıkacağını bilecek. Yani mümin kafirlerle iyi geçinir, İnsan olmak hasebiyle onlara merhametle muamele eder ama kafirin dinine veya ameline herhangi bir laf söylediğini bildiğinde de gerekli cevabı verir. Kafir de bunu bilecek.
Hocam kafire karşı
Eşit de şiddetli.
eşit olmak zaman ve mekana göre değişkenlik gösterir mi?
Elbette gösterir. Yani senin kuvvetinle alakalı. Birincisi senin kuvvetinle alakalı bu.
Şöyle diyeyim hocam, barış ortamındasın. Yani bir çatışmanın olmadığı bir ortamdasın. Ve orada Müslüman olmayan insanlar var. Dolayısıyla onlarda potansiyel Müslüman olma ihtimalleri de var.
Daveti ümmet diyoruz biz buna.
Evet, yani buradaki bizim tavrımız o şiddet tavır nasıl olmalı?
Hayır, hayır. Hayır. Bakın arkadaşlar, Hazreti Peygamber her açıdan bizim için örnek. Her açıdan numune-i imtisal. Allah Kitab-ı Kerim'de numune-i imtisal en güzel örnek olduğunu beyan ediyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselam Hudeybiye musalahasıyla birlikte gavur memleketlerine tebliğ için gönderdiği sahabenin tavrı Hazreti Peygamber'in yansımasıdır. Ne kadar yumuşak davrandığını gösterir. Ne kadar yumuşak davrandığını. Hazreti Peygamber'in hanımı, yanlış hatırlamıyorsam, ismini hatırlayamadım şimdi. Annesi gavur. Henüz mümin olmamış. Resulullah Aleyhisselam'a geliyor. Diyor ki ya Resulallah, annem gavur. Henüz iman etmedi. Ona nasıl davranayım? Hazreti Peygamber diyor ki annene nasıl davranman gerekiyorsa öyle. Yani müminlik kafirlik burada geçerli değil. Ne zaman geçerli olur? Annen sana karşı savaşır, sana düşmanlık yapar, eline silah alır o zaman. Onun haricinde kesinlikle insan gibi muamele edeceksin. Zaten ayet-i kerimede, şimdi yerini hatırlayamıyorum. Allah Azze ve Celle sizinle savaşmayanlarla savaşmayın, onlara yumuşak davranın diyor. Yani müminin sertliği, şiddeti dinine ve ameline laf edenlerle alakalıdır. Savaşta ve barışta. Aksi halde yani normal durumda demek istiyorum. Müminler zimmet hukuku denilen bir hukuka tabidirler. Yani bir adam dışarıdan pasaportla, vizeyle Türkiye'ye geliyorsa, Türkiye'nin bir şeriat ülkesi olduğunu düşünün. Sen bu adam gavurdur diye ona kötü muamele edemezsin. Çünkü devletin ona eman vermiş.
O pasaport, o vize onun yurda meşru sınırlar dairesine girmesi kaçak değil. Meşru sınırlar dairesine girmesi devletin ona garanti vermesi manasına gelir. Sen de ona şiddetli davranamazsın. Zimmet ehlidir. Hatta biraz daha ileri gidelim. Eman verilmiş olan, yani zimmet ehli olan bir adamı öldürürsen sen de cezalandırılıyorsun. Bu gavurdu. Ya gavurdu da kardeşim emanet, biz buna emniyet vermiştik. Biz buna eman vermiştik. Böyle olmaz ki. Dolayısıyla dediğiniz gibi savaş anında farklı, barış anında farklı, savaş anında da Hazreti Ali'nin o meşhur örneğinde olduğu gibi nefsimizden dolayı değil, Allah'tan dolayı öldüreceğiz eğer öldüreceksek. Bunlar önemli şeyler. Bunlara dikkat etmek lazım. Netice itibariyle Müslümanlar peygamberle birlikte olan, onun gibi düşünen, onun zamanında yaşayan, şimdiki zamanda yaşayan ama onun gibi düşünen insanlar وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ devam ruhamâ'u beynehum ve kendi aralarında çok merhametlidirler. Birbirlerine çok acırlar. Diyeceksiniz ki ya bunun şimdi tersini yaşıyoruz biz. Karşı tarafta birisi var Allahu Ekber diye bağırıyor, ateş ediyor. Buradaki Allahu Ekber diye bağırıyor, ateş ediyor. Ya arkadaşlar biraz önce söyledim. Yani burada kimin ne kadar Müslüman olduğu, kimin ne kadar dine tabi olduğu gerçekten su götürür bir mesele. Konuşulacak, tartışılacak bir mesele. Bunu Allahu Ekber söyleyen ne kadar gavurun hizmetinde, ne kadar Allah'ın hizmetinde. Buna bakmak lazım. Şimdi bu çok uzun müzakereler gerektirecek bir mesele olduğu için girmeyeyim ama bu dediğim gibi ne diye savaştığı değil, hangi tarafta durduğu değil, hangi amaçla, hangi niyetle savaştığıyla alakalı. Netice itibariyle Allah'ın beyanı bu. Kafire karşı şiddetli ve ruhamâ'un beynehum kendi aralarında merhametli, terâhum ruk'an succeden yebtegûn. Ha bunlar birbirlerine merhametli davranırken rükû edenlerdir, secde edenlerdir ve rükû edenlere, secde edenlere merhametli davranırlar. Yani müminin de kendi vasıflarını şekil olarak da göstermesi lazım. Hani diyoruz ya, kalp ile iman, dil ile ikrar. Amel belki imani boyutta gerekli değil ama mesela namaz kılmayana verilecek ceza, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, namaz kılmamak diye bir serbestlisi yoktur müminin. Namaz kılmıyorum, ben Allah'a iman ediyorum ama namaz kılmak zorunda değilim diyemez bir mümin. Hanefi mezhebi hariç diğer üç mezhep siyaseten öldürülmesini gerektirir diyorlar namaz kılmayan bir adamın. Hanefi mezhebi hapse konulur diyor, tövbeye davet edilir. Diğerleri de pat diye öldürmüyorlar tabii. Anlatıyorlar gerçeği, işte bir adam hala inat ediyorsa öldürür. Demek istediğim şu, dil ile tasdik, kalp ile tasdik, dil ile ikrar, gereğince amel. Belki imanın Tasdiki için bir şart değil ama İslam devletinde ben Müslümanım diye Müslümanların haklarını yaşayabilmek için şart bir umde. Devamlı Allah Azze ve Celle diyor ki يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانَ. İşte bunlar Allah'ın hoşnutluğunu isteyen, Allah'ın rızvan, rızasını isteyen insanlardır. Yani mümin bunları yaparken, kafire şiddetli davranırken şunu ezeyim be, böcek gibi olsun diye değil. Allah'ın rızası için yapar. Dolayısıyla Allah'ın rızası yoksa orada müminin böyle bir şey yapması mümkün değildir. Saat çok hızlı akıyor. Sadece mealleri vererek geçeyim. Bu gibi insanları gördüğünde yüzünde secde, yani alnında yüzünde secde izini görürsün diyor Allah. Şimdi bu bizi şaşırtmasın. Bazı Arap ülkelerinde nasıl yapıyorlar bilmiyorum da kafayı bir yerlere mi sürtüyorlar? Çok fazla secde ettiklerinden mi görürsünüz. Böyle özellikle Umre'de, hacda burada bir yumru, nasır vardır. Adamın alnı nasır olmuştur. Çok gördüm ben böyle.
Mısır'da çok.
Bilmiyorum. Adamın alnı böyle nasır olmuş. Yani bu %99.9 namaz kılıyordur diyorsun. Çünkü kafayı nasıl koyuyorlarsa artık zımparanın altına mı koyuyorlar, bir şey mi koyuyorlar, kafayı sürtüyorlar mı bir yerlere bilmiyorum ama onlar Şii, onlar farklı, farklı.
Taş üzerine koyanlar var ya.
Hayır, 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 onlar farklı. Zaten onlar çok koymuyor. Koysa kafa delinir. Onlar değil. Bu ben bizgen böyle bayağı kafasında nasır var. Siyahlaşmış, kimler tam böyle nasır çıkmış vaziyette. Bunu kastetmiyor Allah. Bunu kastetmiyor. Yani adamın yüzüne baktığında ya bu namaz kılan bir sima diyebileceğiz. Ya bana kimse öyle demiyor. Öyleyse öyle olmaya çalışacağız. Öyleyse öyle olmaya çalışacağız. Nasıl olunur? Bilsem kendim yaparım. Bilmiyorum. Ama herhalde şunun için öyle olmuyor. Müminlere yeteri kadar rahmet, merhamet, kendi aralarımızda yeteri kadar merhametli, kafirlere karşı da yeteri kadar şiddetli olmadığımız için belki Allah bu izi bizde göstermiyor. Tersi olsa Allahu alem görünür. Netice itibariyle Allah Azze ve Celle bizi İncil'de ve Tevrat'ta da anlattığını ilan ediyor. Bütün dünyaya diyor ki ben müminleri İncil'de ve Tevrat'ta da anlattım. Orada anlatırken şöyle bahsettim müminlerden. Bunlar bir ekin gibidirler. Bire 100 verirler, bire 1000 verirler ve herhangi bir rüzgarda eğilmezler, savrulmazlar. Yani mümin dünyanın herhangi bir fitnesine karşı eğilip savrulmaz. Sarsılmaz mı? Sarsılır. Ama boynunu bükmez, yıkılmaz. O rüzgar gelir böyle bir sallar mümini. Mümin sallanır ama kırılmaz, yıkılmaz. Arkadaşlar belki biraz daha bir şeyler söylenebilir. Ancak saat geçti. Allah Azze ve Celle şöyle bitiriyor ayet-i kerimeyi. Ben de öyle bitireyim ve bu bizim inşallah müjdemiz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'adallahu ellezîne âmenû, yani Allah iman edenlere vaat ediyor. Allah vaadinden dönmez.
Ve amilus salihati minhum mağfireten ve rahmeten ve ecran azime. Allah müminlere, iman edenlere ve salih amel işleyenlere sonsuz bir merhamet, sonsuz bir ecir vaat ediyor. Allah vaadinden dönmez. Rabbim bizi cennetinde mahşer günü, cennetine giden yolda bu vaadiyle karşılasın. El Fatiha.